Meclisin saygıdeğer üyeleri en az bu bildiriye imza atan başsavcı kadar anayasal düzene ve rejime bağlıdır demiş. O nedenle o bildiriye meclise adeta talimat verilmeye yeltenilmiştir. Bu kabul edilmez bir durumdur. Bu bildiriyi yayınlayan makamın bildiriyi derhal geri çekmesini, Türk milletinden ve onun temsilcisi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden özür dilemesini bekliyorum demiş hocam.
Şimdi herkesin özgürlüğü savunması güzel olur. Mesela bak bana bugün evde bir resim gösterdiler. Prens Charles, bu İngiltere.
Evet.
İngiltere'deki o işte kurmay heyet, şu bu falan böyle ileri gelen insanlar. Şeyh Nazım hocamızın talebeleri birlikte neşe içinde resim çektirmişler.
Maşallah.
Ne var bunda? Ne var bunda? Aynı yerde mason da olsun, komünist de olsun, Müslüman da olsun. Kardeşim herkes özgür olsun. Bırakın bu baskıyı. Bırakın ya, millet rahat etsin. Ya diyorum ben mesela komüniste baskı yaptırıyorum, ben sıkılıyorum, rahatsız oluyorum. İstemiyorum yani, mason da serbest olsun, Müslüman da serbest olsun, herkes serbest olsun. İstedikleri gibi konuşsunlar, şakalaşsınlar, sohbet etsinler. Değil mi? Arkadaş olsunlar. Şiddet olmasın, biz bunu istiyoruz. Terör ve şiddet. Baskı olmayacak. Tahakküm olmasın. Mesela Müslümanların yoğun olduğu bir yerde gitsin komünist de rahatça yaşasın. Hatta daha da güzel olur. Ona orada sevgi göstersen. Komünistin bulunduğu mahallede de bir Müslüman sevinç içinde, rahatlık içinde yaşasın. Dost ahbap olsunlar. Bir şey yok. Ya katılık kötü, şiddet kötü, kabalık kötü, münasebetsizlik kötü. Yoksa böyle tedbirler alarak bilmem ne falan, böyle hayat olmaz ki. O zaman adam ne diyor? Ya diyor en iyisi biz Amerika'ya gidelim. Ya değil mi o adam mesela, evet, ismini ve rumuzunu da söylemek istemiyorum. Ne diyor? Ben Avrupa'da rahat edebilirim diyor. Ancak Avrupa'ya gidersem rahat ederim diyor. Başörtülü kız çocukları yurt dışına gidiyor okumaya. Orada kalmak istiyor. Yani herkes Türkiye'den kaçmaya kalkarsa kardeşim ne olur Türkiye'nin hali? Yapmayın etmeyin ya. Burası özgürlükler yurdu olsun. Yani yurt dışından buraya gelsinler özgürlüğü tatmak için insanlar. Değil mi?
İnşallah.
Yani buraya kaçsın gelsin adamlar. Özgürlükler ülkesi Türkiye diye burası ünlü olsun.
İnşallah.
Buradan insanlar niye kaçsın gitsin kardeşim ya?
Evet.
Önüne gelen kaçıyor ya Türkiye'den. Yani çoluğunu çocuğunu alan gidiyor. Birçok insan gidiyor. Yapmayın etmeyin bunu. Yani çok sayıda değil ama az sayıda da olsa böyle insanlar var. Bu bizim için rahatsız edici bir şey. Güven içinde olsun.
Yani genç kızlar, ben çocukların rahatsız edilmesinden rahatsız oluyorum. Girsin okusun ya, ne yapıyorsa yapsın çocuk, başını bağlasın. İster bone tarzında olur. İsterse kafasını işte klasik tarzda bu avazın altından düğümleyen var ya o tarz, o yanı yapar. İsterse işte türban tarzında yapar. Nasıl hoşuna gidiyorsa öyle yapsın ya. Ne mahsur var ya, ne olur. Değil mi? Genç kızlarımız istediği gibi giyinip gidiyorlar. Kimse bir şey demez. İnşallah. Ha, onun için bu tip üsluplar insan duydukça ya böyle yani herkes rahatsız oluyor bundan. Özgürlük bizim milletin ağzına yakışır. Milletimizin ağzına yakışır. Kim özgürlükten bahsediyorsa o güzel insandır. O hoş insandır. O gericiliğe karşı olmak istiyorsun. Kardeşim gericiliğe akılla karşı olunur. Bilimle karşı olunur. Bilimi geliştir. Sen bilimi geliştirmezsen Darwinist gericilik de gelişir o zaman. Darwinist despotluk gelişiyor. Ta Sümer dini bakın. 5000 yıllık Sümer dinini getiriyor adam. 4000 yıllık dini getiriyor. Değil mi? 3000 yıllık dini getiriyor. Ta Firavun devrinin dinini getiriyor. Her türlü bağnazlık gelişir cahil ortamda. Kaliteli aydın bir ortamda sen nasıl bağnazlığı geliştireceksin? Tutuculuğu geliştireceksin.